Onurlu halkımız, Amerikan emperyalistleri ve onun köpekleri uzun yıllardır ülkemizi yağmaladılar ve halen yağmalamaya devam etmektedirler. Amerikan emperyalizminin sömürüsüne ve zulmüne karşı baş kaldıran insanlarımız sokaklarda katlediliyor, karakollarda işkenceler görüyor, hapishanelere atılıyor. Bugün sadece ve sadece adil yargılanma hakları için ölüm orucunda olan halkın avukatları Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal, halkın yiğit evlatları Didem Akman ve Özgür Karakaya ölüm oruçlarının yüzüncü günündeler. Geleceğimizi özgürleştirmenin tek yolu birlik ve dayanışmadan geçmektedir. Birlik ve dayanışmamızı güçlendirdiğimiz oranda ülkemizi özgürleştireceğimizin bilincinde olalım. Sevgili halkımız, alnımıza konan yıldızlarla bizler bugünün değil, tarihin canlarıyız. Halkın yüreğinde üsler kurduk. Sarsılmaz inançlarla, İnce Mehmetlerle, Köroğullarla, Mahirlerle, Dursun Karataşlarla. Haydi düşelim yola, alnımıza konan yıldızlarla, kuşandığımız umutla vuralım halk düşmanlarına. Karanfiller çiçeklenirken bağrımızda, türküler konuk oldu soframıza. Tutsak edemediler umudumuzu en gerekli teller ucunda. Haydi düşelim yola, alnımıza konan yıldızlarla, kuşandığımız umutla vuralım halk düşmanlarına. Kızıl kanatlı boranlarla şahan olduk dağların doruklarında. Uyandırdık ufukları öfkemizin aydınlığında. Haydi düşelim yola, alnımıza konan yıldızlarla, kuşandığımız umutla vuralım halk düşmanlarına. Baş eğmedi halkın avukatları, baş eğmedi özgür tutsaklarımız. Ebru Timtik, Aytaç Ünsal, Didem, Didem Akman, Özgür Karakaya, mitralyözler olup ölüm oruçlarında canlarını sürdüler namluya. Haydi düşelim yola, alnımıza konan yıldızlarla, kuşandığımız umutlarla vuralım halk düşmanlarına. Halkımıza saygılarımla.